Bugün Minecraft oynayacağım. Şimdi gidelim. O. <coughs> Evet.
Açıyor mu, kapatıyor mu anlamadım ama.
Şimdi oyuna giriyorum.
Şu taraf ama.
Evet. Hazırım. Burada yaptığımız mükemmel havuzumuz. Lan Mario. Hadi Mario'yu parçalayalım. Şimdi altın çocuk su. Valtin, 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 Valtin. Su gibi de tuvalet var. Evet. Şuna bakacağım da.
Tamam.
Hadi iyi geceler bakalım.
Hadi görüşürüz.
Vay, güzelmiş. Vay, vay, arabalar geçiyor. Şimdi akşam olmadan bir tane ev bulalım. Gerçek Minecraft'taki gibi. Şu otelde kalırız. Gelmesi de uzun sürüyor ya. Tamam, bıraktım. Şimdi nerede lan bu iş? Neyse. Havaya çıkıp oradan üstten kazıp gireceğiz mecbur.
Kolay Annem yediğini hepsi yok.
Amma da büyük yapı yapmışlar. Bitmiyor derken bitti.
Nerede?
Uhu.
Çanta mı? Bekle, gelme gelme, her taraf yollar çamur, bekle. Geliyorum ben. Oo, nereye geldi lan?
Evet. Gidiyoruz.
Ha.
İçeri gidiyoruz.
Bak bu araba var.
Woohoo yapıyoruz. Evimize giriş yaptık. Woohoo. Şimdi en alt kata inmeye çalışmaları. En Gidiyor.
Oraya
Yoksa bu sonsuz mu dostum? Bana
Fener kutusundan bir şey olduğunu anladım da dedim.
bu sonsuz.
Önümüzü mü aydınlatıyor?
Ben gidiyor dışarı. Hepinize elveda. Woohoo! Neyse.
Ben sana çok
Oyunda zaten gerçek Minecraft'ta gibi yapmamıza gerek yok. Bu arada level yediyim. Şimdi şu Sonic'in şu burnunu parçalayacağım. Ya buraya Sonic. Şunu burnunu parçalayalım.
Teyzem orada Alanya'da İbrahim'in
Birazcık da su dökelim üstüne.
ben
Daha çok Sonic olsun.
savcı var ya.
Bu karşıda. Bu zaten fabrika sahibi.
Şelale yapacağım ben burayı.
Ha.
Alanya yapılan evi diyorum
Alayı da
oraya ha herkes enerji ya da dışarıda kapıdan çıkacak alacak.
satın alayım. Niye?
Kiraya koyacak. Başka bir yerde olmuş.
Dırırın dırın dırın. O mistik sesi özledim var ya.
İşte zenginler doymuyor böyle işte. Ne diyor mesela?
Şimdi yeri kazıp
Aklına ne geldi?
Hatırası mı var hemen?
Yok, hatırası var.
oradan çukur açacağız. Ve arabalara tuzak yapacağız. Şimdi biraz adam öldürelim de para kazanalım. Adam öldürüp para kazanalım. Çünkü